Yeni bir videomuzda tekrar merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Windows Server 2008'in ilk yapılandırmasını ele alacağız. Bir önceki videomda Windows Server 2008'in nasıl kurulduğunu göstermiştim sizlere. Şimdi ilk yapılandırmasını göstereyim. Windows Server 2008 R2 Enterprise şu an için Microsoft'un çıkardığı server yazılımlarının arasındaki en son Windows versiyonu ve en stabil versiyonlarından biri. Artı birçok yenilikle birlikte gelmektedir. İlk temel özelliği Windows 7 ile aynı çekirdeği paylaştığı için Windows 7'deki özelliklerin çoğu Windows Server 2008'de de var. Hatta çoğu çoğu var. Çok daha fazlası var. Şimdi ilk yapılandırmamızda Windows Server'ı ne olarak kullanacağımızı belirleyeceğiz. Ama ondan öncesi genel yapılandırma işlemlerini ele alacağız. İlk açıldığında Windows Server 2008 bize Perform the following task to configure this server isimli bir pencere açar. Yani ilk kurulum yapılandırma görevlerinin olduğu bir pencere açar. Bu pencereyi işlemler bitmedikçe kapatmayın arkadaşlar. İlk önce bizden Activate Windows, yani Windows'u etkinleştirmemizi ister. İlk önce Windows etkinleştirelim. Eğer bir serialiniz varsa seriali girip etkinleştirmenizi isteyecek. Yani ürün anahtarınız varsa ilk önce bu ürün anahtarınızı girip etkinleştirmenizi isteyecek. Ben şöyle yapalım. Bunu iptal edelim. 180 günlük etkinleştirmeyi alalım ilk önce. Activate diyelim şimdi. Windows Activate diyoruz. Ama nedense yapmak istemiyor. 3 gün sonra tekrar aktivasyon etmemizi isteyecek zaten. 3 gün içinde kendisi aktivasyon yapacak. Onu kendi haline bırakıyoruz. Set Time Zone. Zaman dilimini ayarlamamızı isteyecek bizden. Zaten kendisi otomatik tanıyor. Eğer tanımadıysa Change Date Time'dan değiştirebiliyorsunuz. Time Zone'u değiştirebiliyorsunuz. İstanbul olarak gösteriyoruz. Bunlar gereksiz kısımlar. Zaten bir de otomatik internet time denilen, yani internet zaman denilen, internet üzerinden otomatik zamanı güncelleyen ayarları da değiştirebiliyorsunuz. Time.windows.com'dan kendisi otomatik update edebiliyor. Biz yine de time'ı güncelleyelim. Gördüğünüz gibi 21.19 olarak kendisi aldı. OK diyoruz. Saatler eşit. OK diyoruz. Configure Network. Network'ü değiştirmemizi isteyecek. Ben şu an sanaldan yaptığım için statik olarak vermiyorum ama yine de statik olarak göstereyim. Mesela şu anki IP'yi ne almış onu bir öğrenelim ilk önce. Bu IP'yi detaylardan görelim. 192.168.4 64 olarak almış. Bunu statik olarak verelim.
192 168 4.64 olarak almış bende. 64 otomatik almış. 192 168 4 1 olarak ağ geçidim. Google'ın DNS'lerini verelim. OK diyoruz. OK diyoruz. Tamamdır. Şu an için ağı alıyor. Tanımaya çalışıyor. İzleyelim. Şu an için ağı aldı. Hatta bakalım gerçekten ağı almış mı? İnternete bağlı gösteriyor mu bizi? Evet, gördüğünüz gibi internete bağlı gösteriyor. Tıkladığımız anda internete girebilecek mi onu bir görelim. İlk internet yapılandırma geliyor. Next diyoruz. Sonra bunlara gerek yok. Default ayarları kullanmasını istiyoruz. Şu an hard admin açık olduğu için sitelere girmede sorun yaratabilecek. Çünkü maksimum güvenlik devrede. Sebebi ise basit. Çünkü Windows Server bir işletim sistemi olduğu için, yani sunucu tabanlı işletim sistemi olduğu için güvenlik maksimum derecede tutuluyor. Şu an Google'a bağlanmaya çalışıyor. Otomatik olarak IP'yi veremedim. Neden böyle bir şey yaptı? Gerçek IP'm neymiş benim? Alt ağ geçidini yanlış verdim. 4.99, pardon arkadaşlar. 4.1 olarak ayarladığım için sorun yaşadı. IP'mizi değiştirelim tekrar. Alt ağ geçidi 99. Ağ geçidi bildiğiniz gibi internetin bağlı olduğu, yani makinenin bağlı olduğu network'ün geçidi. Yani bu geçidi yanlış verirseniz internete bağlanmada sorun yaşayabiliriz. Tekrar deniyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi güvenli alan adlarına eklememizi istiyor. Gördüğünüz gibi şu an için Internet Explorer internete bağlandı. Google rahatlıkla açılıyor. Şu an için tamam. Domain'e ya da bilgisayar ismini değiştirmemizi istiyor bizden. Gördüğünüz gibi bilgisayar ismi farklı olarak, yani default olarak random olarak atanmış. Ben bunu Win Server olarak veriyorum. Domain'i dahil etmek istersek domain ismini vermemiz gerekiyor. Bakın bizi uyarıyor Windows. You must restart your computer apply. Değişiklikleri uygulayabilmek için Windows'u yeniden başlatmamızı istiyor. Close diyoruz. Bakın burada da ayarı gösterdi. Close. Şu an için yeniden başlatalım mı? Evet diyoruz. Yeniden başlasın. Çünkü bir sonraki yapılandıracağımız ayarlarda bilgisayar adı yeni bilgisayar adı olmayacağı için, yani etkin olmayacağı için yeni bilgisayar adını göremeyebilir sonraki işlemler. Bu yüzden yeniden başlatıp ayarların oturmasını sağlıyoruz. Yani kaydedilmesini sağlıyoruz.
Gördüğünüz gibi işlemler şu an maksimum seviyede. Ctrl Alt Delete'ye basıp girişimizi yapıyoruz. Hoş bulduk. Standart hoş geldiniz Windows karşılama. Şimdi ayar penceresi tekrar karşımıza gelecek. Evet. Otomatik güncellemeler ve error reporting. Bunlar Microsoft'a otomatik güncelleme ve diğer feedbackleri otomatik yapılmasını istediğimizi soruyor. Evet diyoruz. Her şeyi otomatik hale getirdi. Download and install update. Güncellemelerin var olup olmadığını kontrol ediyoruz. Check update diyoruz. En son güncellemeleri kontrol ediyor şu an. Sadece Windows için aldığını gösteriyor bize. Microsoft Update ve Windows Update olmak üzere iki çeşit Microsoft'un Update programı var. Yani güncelleme tipi var. Windows Update sadece Windows için gerekli güncellemeleri almaktadır ama Microsoft Update dediğimizde hem Windows hem Microsoft'un diğer programları Office, SQL Server, Visual Studio gibi programları, Silverlight gibi programları otomatik güncellemesini sağlayan yapılandırma. Şu an 23 tane önemli güncelleme bulunmaktadır. 11 tane de önemli olmayan, yani isteğe bağlı güncellemeler istiyor bizden. 23 tanesini bakalım nelermiş. Internet Explorer 8 ve benzeri, Windows 7 ve Windows Server 2008'deki .NET güncellemeleri ve gördüğünüz gibi çoğunlukla Windows Server 2008 üzerinde güncellemeler. Windows Internet Explorer 4, gördüğünüz gibi Internet Explorer 9 istiyor. Onları da dahil ediyorum. Optional güncellemelere baktığımızda bunları tavsiye ediyor ama zorunlu tutmuyor. Biz hepsini alalım. Tüm güncellemeleri alalım. Güncellemeleri başlatalım. Arka planda kendisi çalışsın. Şu an için gördüğünüz gibi 34 tane güncelleme buldu. 114 MB'lık bir güncelleme indiriyor şu an. Kapatalım bunu. Arka planda kendisi yapsın. Şimdi Customize the Server, rol ekleme, feature ekleme, Enable Desktop, Remote Desktop açalım mesela. Bunu önemli. Bunu mutlaka açın. Eğer uzaktan bağlanacaksanız bunu etkinleştirmenizi öneririm kesinlikle. Firewall'da Remote Desktop portunu açtığını belirtiyor bize. OK diyoruz. Enable olarak gözüküyor. Dikkat ediyorsanız. Firewall'un açık olduğunu söylüyor. Public on olarak firewall açık. Artık genel yapılandırmayı yaptığımız için Don't show this Windows at logon, yani Windows'a giriş yaptığınızda ilk çalıştırılacak program olduğunu söylüyor bize. Açılışta göstermeyi seçiyoruz ve Close'a basıp kapatıyoruz.
İnternet erişimi yok diyor ama internet erişimi var. Neden böyle bir şey dedi anlamadım ama internet erişimi var. Bu gördüğünüz gibi Server Manager geliyor karşımıza. Bunu da açılışta kapı, yani görünmesini istemeyebiliriz ki açılışta görünmesin istemiyoruz. Bunu kapatıyorum ve nasıl girdiğini göstereceğim buraya. Direkt başlat menüsünden görev çubuğundan Server Manager simgesini basarak direkt Server Manager'ı açabiliyorsunuz. Server Manager Windows Server 2008'in bütün yapılandırmaların içinde bulunduğu bir konsol. Buradan görevler ekleyebilirsiniz, yani özellik ekleyebilirsiniz, artı rol ekleyebilirsiniz, Windows rolleri ekleyebilirsiniz. Mesela web server olarak kullanmak istiyorsanız web server rolünü eklemeniz gerekmekte rol kısmından. Hatta iptal edelim. Mesela direkt sol taraftan rolleri görelim. Rolleri görüyoruz. Bakın şu an 17 tane rolden hiçbir tane eklenmediğini gösteriyor. Yani 0 rol ekli olduğunu gösteriyor. Add role'e tıklıyoruz. Bunu mesela biz Server 2008 R2'ye IIS, yani web server olarak kullanmamızı istiyoruz. Next diyoruz. Buradan web server IIS'i seçiyoruz. Gördüğünüz gibi IIS seçtiğinizde DNS'de seçmenizi öneririm. Çünkü eğer domainleri, yani domain adını yönlendiremezseniz, mesela isim tescilden aldığınız bir domaini ya da herhangi bir domain sağlayıcıdan aldığınız domainin DNS yönlendirmesi yoksa DNS server kurmanızı öneririm. Şu an için ben DNS server kurmuyorum çünkü lokal olduğu için ayrı bir makalede DNS server'dan bahsedebiliriz. Devam ediyorum. Windows Server, Web Server'ı seçiyorum. Devam ediyorum. Web Server'ı neler olduğunu soruyor burada. Neler yükleneceğini, neler değiştirileceğini soruyor. Rolün servislerini gösteriyor burada. Bu rolde nelerin çalıştırılacağını gösteriyor. ASP.NET çalıştırıyoruz. ASP.NET seçtiğimizde ISP Filters, ISP Extension, .NET Extension'ı seçtiriyor bize. Ekle diyoruz. Klasik ASP çalıştırıp çalıştırmayacağımızı soruyor. Çalıştırmayı seçiyoruz. CGI denilen teknolojiyi çalıştırmak isteyip istemediğimizi soruyor. Evet diyoruz. CGI mesela PHP çalıştırmak istiyorsanız bunu mutlaka seçin. Health and Diagnostic, HTTP Logging mesela sunucunun durumunu, yani web server'ın durumunu ve verimliliğini buradan, mesela loglamalarını buradan izliyorsunuz. Mesela logging tools'ları kurun. Tracing'i kurmanızı öneririm. ODBC log'u tutup tutmamanız, ASP, klasik ASP kullanıyorsanız ODBC kurmanızı tavsiye ederim. Custom logging ise özel bir log, yani kendinize özel log oluşturmanızı sağlıyor. Onu da kuralım. Elimizin altında bulunsun. Güvenlik kısmında ise ne tür güvenlik modlarını istediğimizi soruyor. Mesela Basic Authentication'ı mutlaka kurun. Artı Windows Authentication'ı da kurmanızı öneririm. Intranet yani local server ya da uzaktan bağlandığınızda Windows doğrulamalı, Windows kullanıcı doğrulamalı güvenlik açmak isterseniz Windows mutlaka seçin. URL ve benzeri yetkilendirmeler var. Bunları anlatmaya gerek duymuyorum. Sertifika Management'ı yükleyin. Client Sertifika Mapping'i yüklemenizi öneririm. Performansta statik dosyaları sıkıştırmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Normalde onları sorar. Dinamik sıkıştırma istiyorsanız mesela dinamik sıkıştırma ASP gibi, klasik ASP gibi sistemlerde dinamik olarak sıkıştırmayı açarsanız IIS sizin yerinize sıkıştırma yapıyor. Yalnız burada yüksek CPU kullanımı yaratabilir, artı RAM kullanımı yaratabilir ama bandwidth'inizi düşürebilir. Yani mesela diyelim ki kotanızı düşürür, internet kotanızı düşürür. Mesela data center'a attığınızı düşünelim makinenizi. Orada mesela 100 GB'lık bir kota aldınız. Sıkıştırma uygulamazsanız bu kota çok çabuk dolacağı için sıkıştırmayı tercih etmenizi öneririm. Bunu da seçelim. Nasıl kullanıldığını göstereyim en azından. Management Tools nasıl kullanacağınızı, yani nasıl yönetebileceğinizi söylüyor size. Management Tools'u ben genelde tamamen kuruyorum. Hem geriye uyumluluk olarak hem rahat bir yönetimde. IIS 6 olarak kurmamızın sebebi, eğer Visual Studio ile birlikte çalışacaksanız IIS'i mutlaka kurun, IIS 6 yönetimini. Yoksa Visual Studio 2008 ve 2010 görmüyor server'ı, web server'ı görmüyor. FTP server olarak kullanmak istiyorsanız seçmenizi öneririm. FTP server'ı yükleyelim. IIS'i WebCore yükleyip yüklememenizi soruyor. WebCore yüklerseniz Application Host ve Route Configuration'ı ayrı olarak özel bir nasıl desem size API desteği yüklüyor burada. API desteği sayesinde uzaktan API ile birlikte, yani Visual Studio'da mesela .NET'te bir projede kullanmanızı sağlayabiliyor. Yani IIS'e direkt müdahale edebiliyorsunuz. C# yazdığınız bir kodla. Bunu da seçelim. Hepsi kurulu olsun elimizin altında. Şu an bize artık information, yani nelerin kurulacağını gösteren bir log gösteriyor. Yani ben bunları kuracağım diyor. Kurmak istediğinizden eminseniz install'a basın. Eğer emin değilseniz geri tuşuna basarak yapılandırmaya devam edebilirsiniz. Bazı ayarların yeniden başlatılabileceğini uyarmış bize. Nelerin yeniden başlatılacağını söylüyor. Mesela Windows Server System, Windows System Resource Manager. Bunu yükleyeceğim için demiş bize. Windows'u yeniden başlatacağını uyarıyor. Bu arada Internet Explorer 9'un kurulumu geldi.
Güncellemelerden dolayı şu an güncelleme yaptığı için inceleyelim. 29 tane güncelleme yapmış. 34 güncelleme arasından alıyoruz. Internet Explorer devam etsin. Install'a basıyoruz arkadaşlar. Şu an Server 2008'in Web Server rolü kuruluyor. Yani IIS'in çalışması için gerekli rol kurulmakta şu an. Evet, kurulum tamamlanmak üzere. Kurulum sonuçları gösteriliyor bize ve şu an gördüğünüz gibi Restart Pending, yani yeniden başlatma beklenmekte olduğunu uyarıyor. Internet Explorer'ın ve güncellemelerin gitmesini bekleyelim. Bu arada bir sigara yakalım. Bu arada Internet Explorer 9'u övelim biraz. Internet Explorer 9 bayağı bir geliştirilmiş Microsoft tarafından. Artı CSS3 desteği, artı HTML5 desteği bayağı bir ön plana çıkarılmış. Artık geri uyumluluk, hem geri uyumluluk hem ileri dönük web tasarımlarında Internet Explorer 9 tamamen destek vermektedir. Şu an hatta Internet Explorer 10. sürümün ön izleme sürümü yayınlandı. Ve şu an gördüğünüz gibi kurulum tamamlandı. Şu an 4 tane kurulum kaldı, güncelleme kaldı. O güncellemeleri kurmasını bekleyelim. Şu an yeniden başlatırsam güncellemeleri devre dışı bırakacak. Şu an işlemci kullanımını gördüğünüz gibi bütün çekirdekleri dağıtıyor. Buradan incelediğimizde de gördüğünüz gibi hangi çekirdekler kullanılıyorsa onları direkt gösteriyor. %30 işlemci kullanımı. Genel işlemci kullanımı. Şu an gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 çekirdek değil. Bütün çekirdekler aktif olarak kullanılıyor ama çekirdeklerinden biri incelediğinizde, birini ve ikini incelediğinizde tek çekirdeğin kullanıldığını, diğer çekirdeklerin fazla yüklenilmediğini görüyoruz. Yani bundan anlayacağımız çekirdeğin biri, yani bir program bütün çekirdekleri kullanmadığı. Multiproses desteği yok yani. Tek çekirdek kullanımı bakın. Yani gördüğünüz gibi tek bir çekirdeği yüklenmiş. Diğer çekirdekler tam kullanımda değil. Bütün çekirdekleri tamamen kullansa işlemleri daha hızlı bitireceğini biliyorsunuz. Şu an 2 GB RAM'in 1 GB'ını kullanmakta arkadaşımız. Kapatalım bunu. Güncellemeleri inceleyelim. Şu an son güncellemeyi kuruyor. Yeniden başlatma isteyecek.
Bu arada Server 2008'in kurulumu tamamlanmış. Dosya uzantısını değiştirelim. Dosyalarını. Dosya izinlerini de değiştirdik. Evet. Gördüğünüz gibi restart istiyor bizden. Close dediğimiz anda yeniden başlatmamızı isteyecek. Yeniden başlatıp güncellemeleri kurmasını istiyoruz. Gördüğünüz gibi güncellemeleri kuruyor. Neden bunu yapıyor diye sorarsanız açık olan programların kapatılmasını istiyor. Kapandıktan sonra sistem dosyalarını değiştiriyor gördüğünüz gibi. Şu an Windows feature'ları ekliyor. Yani IIS'in gerekli olduğu kurulumları yapıyor. 3 adım 3 adımda bitirecek. İlk önce kurulumları yapıyor. Ondan sonra ikinci adımda kurulumların denetlemesini yapıyor. Üçüncü adımda da kurulumu sonlandırıyor. Bu yöntem benim baya baya bir hoşuma gitti. Server 2003'te bu özellik vardı ama baya bir sorun çıkarabiliyordu. Windows Server 2008, Windows Vista, Windows 7, Windows Server 2008 R2'de bu yöntem baya bir geliştirildi. İşlemler tamamen kapatılıyor. Yani Windows oturumu kapatılıp sistem kendi başına güncellemeleri yerleştiriyor. Bu da açık olan programlar kapatıldığı için daha temiz bir güncelleme sağlıyor. Şu an için yeniden başlatıyor. Adım 3'e direkt geçebilir. Adım 2'yi kurulumda yapabiliyor. Bakın şu an Windows Module Installer. Gördüğünüz gibi adım 2'yi direkt geçti. Adım 3'te işlemleri denetliyor. Hızlıca geçecek şimdi. Gördüğünüz gibi hızlı olarak işlemleri yapıyor. Gördüğünüz gibi sağ tarafta da işlemci kullanımlarını görebiliyorsunuz. CPU usage'den. Bu arada Norton yine uyardı. Disk işlemleri çok yüksek diye. Disk okuma ve disk yazma çok yüksek olduğunu gösteriyor bana. Close diyoruz. Zaten biliyorum yaptığını. Asıl işlem 1 ve 3. işlemlerde oluyor. 3. adım ve 1. adımda oluyor. 1. adımda bütün modülleri denetleyip kurulumu başlatıyor. 3. adımda sonlandırıyor hepsini. Bu da Windows'a istikrar sağlıyor. %87'deyiz.
Gördüğünüz gibi burada da işlemler yüksek. Yani burada da işlemlerin kullanımını gösteriyor. Yani sanal makine dahi olsa işlemcinin kullanımını buradan direkt görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Ctrl Alt Delete'ye basmamızı istiyor bizden. Basalım. Girişi yapalım. IIS'i kurup kurmadığını birazdan anlayalım. Evet, IIS'i kurmuşum, bakalım. Internet Explorer açalım. Internet Explorer 9 gelecek karşımıza. Evet, gördüğünüz gibi Internet Explorer'ımız değişmiş. Close diyoruz. Bunları kapatalım. Sekmeleri alt satırda gösterelim. Sık kullanılanlarımızı gösterelim. Favori barımızı gösterelim. Bunları silelim. Gerek duymuyoruz çünkü. Geri dönüş kutusuna atmasını istiyoruz. Hard admin'i kaldıralım. En azından administrator için hard admin'i kaldıralım. Şu an kurulumu gösterecek. Bakın bize Server Manager tekrar açıldı. Normalde Server Manager açılmaz. Çünkü biz açılışta göstermemeyi seçtik. Ama bir özellik eklediğimiz için, feature eklediğimiz için bize feature'ı yani rolü gösteriyor. Pardon, feature diyorum. Rol eklediğimiz için rolün tam kurulup kurulmadığını gösteriyor. Ki yeşil yanıyor. Installation successful. Kurulum tamamlanmış diyor. Kapa diyoruz. Kapa diyoruz. Pardon, kapatmıyorduk. Internet Explorer'ı kontrol edeceğiz. Bakalım Internet Explorer'ın güvenliğini. Administrator için Internet Explorer'ı kapatıyoruz. User için Internet Explorer'ın güvenliği açık. Bakalım Internet Explorer'ın güvenliği kapanmış mı? Admin için kapanmış gördüğünüz gibi. Soft admin. Localhost yazıp internetin gelip gelmediğini görüyoruz. Localhost diyelim. Gördüğünüz gibi IIS 7 başarıyla yüklenmiş. Kapatıyoruz ve dışarıdan erişmeye çalışalım. 192, 168, 4.64 nolu sunucuya eriş. Gördüğünüz gibi IIS 7 yüklenmiş. Yani dışarıdan erişebiliyoruz. IIS 7'mize bakalım. IIS 7 Administration Tools, yani administratör tool'larının altında, araçlarının altında Internet Information Service Manager olarak, yani IIS Manager olarak gözükür. Gördüğünüz gibi IIS Manager'ımız açık. Bir tane de default site eklemiştik kendine. Gördüğünüz gibi default sitemiz aktif. Bir tane Application Pool, bir tane de Classic Application Pool. Yani klasik ASP kullanan sistemler için Classic Management, .NET kullananlar için Integrated Managed Hyperlink eklemiş. Kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi Internet Explorer'ın, pardon, Internet Information Service'in nasıl kurulduğunu gösterdim sizlere. Bunları da kapatıyorum.
Internet Explorer, Internet Information Server yani services'ler, ASP.NET, PHP ve benzeri web sunucu işlemlerinin çalışmasını sağlayan bir servis, Windows'un servisi. Biz bunu Windows Server 2008'e nasıl kurulduğunu gösterdik. Bir sonraki makalemde .NET'i, .NET 4.0 ve SQL Server 2008 R2 Express'in nasıl kurulduğunu göstereceğim. Bu arada uyarıları geliyor. Uyarıları görelim. Güncellemelerin hangi tarihte yapılacağını söylüyor bize. Bunu kapatıyoruz. Gece 3 gibi yapacak. Bir de şöyle bir şey var. Eğer durmadan çalışan, yani önemli çalışan bir işlemlerin tutulduğu bir sunucuysa bu güncellemeleri şöyle değiştirmenizi tavsiye ederim. Windows Update'e gelip güncelleştirme zamanlarını değiştirmenizi öneririm. Mesela güncellemeleri kontrol etsin ama otomatik kurmasın. Artı önemli güncelleştirmeleri size göstersin. Bunu yapın. Bunu mutlaka yapın. Yoksa güncellemeleri otomatik yükle derseniz Windows kendisi gece 3 gibi yükler ve yeniden başlatır. Ve yeniden başlatma yüzünden bazı siteler, yani bazı siteler değil bütün siteleriniz ve bütün servisleriniz yeniden başlatılır. Bu da sorun yaşatabilir. Mutlaka güncellemeleri kontrol etsin ama size sorsun. OK diyoruz. Bu arada 3 tane güncelleştirme bulmuş. Bunları da kurmasını sağlıyoruz. 34 MB'lık bir güncelleme bulmuş. Gördüğünüz gibi bize uyardı ama kurulumu kendisi yapmadı. Bu arada Internet Explorer 9 için güncelleme çıkmış. Çok ilginç. Güncellemeyi kuruyor. Bir sonraki makalemde dediğim gibi Windows Server 2008 R2'ye nasıl .NET 4.0 kurulur ve nasıl SQL Server 2008 R2 kurulur ondan bahsedeceğim. Şu an için restart yapıyorum. Bir sonraki makalede görüşmek üzere arkadaşlar.